Bir şeyi gerçekten isterseniz elde edersiniz derler. Kanadalı bir kadın da tam bu düşünceyle kendi evini yapmaya karar verdi. Özel bir şey yapmayı düşündüğünden her ihtimali değerlendirdi ve son olarak dört adet konteyner almaya karar verdi. Sonuçlarsa tahmininin çok üstünde iyi oldu. Evin hem müteahhiti, hem mimarı hem de inşaat işçisi olarak çalıştı. Claude, Kanada'da bir inşaat firmasında çalışan bir kadındı. Başkaları için yapılan ev inşaatlarında çalışmak kolaydı. Fakat konu kendi evi olunca çok daha ayrıntılı düşünmek zorundaydı. Orman kıyısında küçük bir arsası vardı. Ama kısıtlı bütçeyle evini yapabilmek için her şeyi mükemmel olarak hesaplamak durumundaydı. Ve sonunda evini konteynerlardan yapmak gibi ilginç bir fikir aklına geldi. Bu hayali için gerekli materyali bulmak da çok zor değildi. Sadece birkaç gün içinde birçok yerden fiyat almıştı bile. Ortalama bir konteyner iki bin beş yüz dolar tutuyordu. Böylelikle hemen dört tane almaya karar verdi. Planı iki katlı bir ev yapmaktı. Kırklık ölçüdeki bir konteynerlar kullanınca her biri yaklaşık otuz metrekare alan sağlayacaktı. dört konteyner olduğu için toplam yüz yirmi metrekarelik bir ev meydana gelecekti. Artık inşaata başlamadan önce projesini hazır etme zamanı gelmişti. Zaten internette birçok örnek proje bulunuyordu. Projede hazır olunca çalışmaya başladı. Öncelikle etrafın temizlenmesi lazımdı. Arsa biraz balçık halindeydi ama bu Claude'u durduramayacaktı. Zemini iki konteyner üst üste konulmaya elverişli hale getirdi. Ayrıca kapı ve pencereler için konteynerlarda delikler de açıldı. Kadın dört firmayla görüştü ve hepsi projenin çok karışık olduğunu söyledi. Ama sonunda ona yardım edebilecek bir ekip bulmayı başardı. Ama işler bitmemişti. Alt kattaki konteynerları tepe taklak kullanmayı tercih etti. Çünkü altlarındaki destek üst kattaki konteyner için ekstra mukavemet sağlayacaktı. Sıradaki aşama tesisatları döşeyip içlerini boyamaktı. Tesisatları dışarıdan döşedi ve bu şekilde yer kazanmış oldu. Aynı mantıkla elektrik sisteminin de dışarıdan döşedi. Diğer tüm tesisatlar da tamamlandı ve zemine geçildi. Konteyner zemini üzerinden yürüyünce eğilip bükülüyordu. Bu sebeple zemine çimento döktüler. Ama konteynerlar dışarıdan tamamen sağlam olarak üretilmişlerdi ve yeterli mukavemete sahiptiler. Yaşamak için yeterince uygundular. İçeri işleri içinse çalışmak çok kolaydı. Giriş kata büyük bir mutfak ve misafir odası kurdu. Ayrıca geniş bir pencere koydu ve ev doğal ışık alımı için ideal oldu. Ayrıca konteynerların kesilmesinden artan parçalarla bir depo alanı ve gardırop yaptı. Daha sonra onları ahşap kapladı ve doğal görünüm sağladı. Üst kata ise iki adet yatak odasıyla büyük bir banyo yerleştirdi. İki kat arasındaki merdiveni yer kazanmak için spiral yaptı.
Ve ayrıca çimentoyla yapılmış yer altına da bodrum olması açısından bir merdiven koydu. Her şey bitmedi. Ek olarak üst kata bir teras da yaptı. Banyodan çıkılan terasta akşamları kahve içmek ve hava almak hoşuna gidiyordu. Yaptığı işten çok memnundu çünkü. Ev her açıdan güzel bir tasarıma ve konfora sahipti. Hem de normal bir eve göre hızlı ve ucuza inşa edilmişti. Günümüzde bu ikisinin de çok önemli olduğunu düşününce gerçekten çok faydalı bir proje. Siz böyle bir eviniz olsa nasıl hissederdiniz veya böyle bir evi yapmaya cesaretiniz olur muydu?